bir bilinmeyenli denklemler diyelim. Ne demek bu? Bir tane ayrı harf olacak ve üssü de en fazla bir olacak. Yani biri geçen bir şey olmayacak. Yani mantıken arkadaşlar x olarak belirlersek bilinmeyenimizi, ben bir tane x göreceğim ve onun en yüksek kuvveti de bir olacak. E şimdi bu beş x, yedi x, yüz x olabilir. Yani başında bir kat sayısı olabilir. O zaman ax olabilir. Mesela şöyle bir örnekten yola çıkarsak beş x eksi yedi sıfır. Kaçıncı dereceden bir denklem arkadaşlar? Birinci dereceden bir denklem. Kaç bilinmeyenli bir denklem? Bir bilinmeyenli. Yani görüldüğü gibi x'in üzerindeki bir derece belirledi ama bunun başında katsayı olabilir. Yani bu bunu beşinci derece yapmıyor. Bu sadece katsayısı. O zaman bunun başında katsayı olabilirse o katsayıyı da ben genelleme yaparsam a gibi bir şeyle gösterebilirim. Yani bu x'in katsayısı. Demek ki bu x'li sayının yanında bir sabit sayı da olabilir. İşte demin mesela şöyle bir şey söyleyebilirdim. beş x artı yedi diyebilirim. Ya bu gidip de dereceyi bozmaz. Burada da genellersek arkadaşlar B harfiyle genelleyelim. Bu da sabit sayı. Harften bağımsız. Burada B olmasına bakmayın. Yani o bilindik bir sayı. yedi gibi bir sayı. Biz burada genel bir formül ürettiğimiz için ona B diyoruz. Ve eşittir sıfır şeklindeki denklemlere arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler denir. Yani genel gösterim bu şekildedir. Şimdi mesela örnek olarak iki x eksi üç eşittir on dört. Burada x kaçtır biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem zaten hep aşina olduğumuz bir durum. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyoruz. Yani eksi üçü karşı tarafa atarsak artı üç olarak geçecektir. iki x on yedi olacak ve iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i ne bulacağız arkadaşlar? on yedi bölü iki bulacağız. Başka bir örnek yaparsak mesela x eksi iki bölü üç artı x eksi bir bölü dört eşittir iki. Burada x değerini bul derse. E şimdi bakıyoruz birinci dereceden bir denklem. Evet, yani x harflerinin üstünde bir var görünmez. Yani daha da yüksek bir üs yok. Derecemiz belli. Birinci derece ve bir tane harf var. X. Yani ayrı ayrı yerlerde olabilir ama sonuçta bu bir tane harf isim geliyor. Ve bir bilinmeyenle bir denklemimiz var. Normal payda eşitleme mantığı arkadaşlar. Kesirli bir görüntü varsa her zaman ben payda eşitleme mantığına gideceğim. Şimdi bunu dört ile bunu üç ile genişletirsek payda buranınki on iki olacak. Çarpmam lazım. Buradaki sayıyı pay kısmıyla çarpıyorum. Hem x ile çarpacağım. dört x eksi dört kere ikiden de ne olacak? sekiz olacak. Artı Bunu da aynı şekilde paydası on iki. üç kere x üç x eksi üç kere bir üç olacaktır. Arkadaşlar şimdi burada geniş bir şekilde ortak paydada yazarsak on iki ortak paydasını aldığımda şimdi nasıl yapmam lazım? Yukarıyı düz bir şekilde okuyacağız ama ortadaki işareti diğer terime, yani şunu parantez olarak düşüneceğiz. Hem buna hem de buna dağıtacağız. Şimdi dört x eksi sekize dokunmuyoruz. Aynen yazdık. Artıyla üç x'i dağıtırsak ne olur? Artı üç x olur. Artıyla eksi de dağılırsa eksi üç olacaktır. Şimdi o zaman burada toparlama yaptığımızda önce harflere bakalım. dört x üç x daha toplandı, yedi x yaptı. Eksi sekiz eksi üç ne yapar? sekiz borç üç borç da on bir borç. Yani önünde eksi olacak. Böyle on iki gibi bir şey çıkacak. Şimdi mesela bu çok önemli bir şey. Yani cevap budur. yedi x eksi on bir bölü on iki eşittir ikidir. Burada ne yapılır? Yani buradan x'i nasıl buluruz? O önemli. Arkadaşlar bir eşitlik varsa yapacağımız şey içler dışlar çarpımıdır. Yani şu şekilde yedi x eksi on bir ile biri çarpacağız. Yine kendisi olacak. iki ile de on ikiyi çarparsak yirmi dört olacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradaki örneğe geldi. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. yedi x on biri karşıya atarsak artı on bir olarak geçer. yedi x eşittir otuz beş ise ne yapacağız? İki tarafı da yediye böldüğümüzde x'i kaç bulacağız arkadaşlar? otuz beş bölü yediden beş bulacağız. Yani mantıkta hani payda varsa payda eşitleme mantığı, yani bildiğimiz işlemi aynen tekrarlıyoruz. Şimdi şu şekilde verirse örneği, mesela iki çarpı x artı bir bölü iki eksi üç çarpı x artı iki bölü üç eşittir altı ise x değerini bulunuz. Şimdi mantıken deminki pay payda konumundaydı. Burada yandaki sayılar ne oluyor diye sormamız lazım. E şimdi normalde rasyonel sayılar çarpılırken mesela bir bölü beş ile üç bölü yediyi çarparken nasıl yapıyoruz? Pay kısımları kendi aralarında çarpılıyor. Payda kısımları da kendi aralarında çarpılıyor. Mantık bu. E şimdi burada da arkadaşlar görünmez aslında buralarda bir var. Ve işlem öncelikleri çarpmada. Yani önce şurayı bir yapacağız. Ve burayı yapacağız. Bakıyoruz iki ile bu ifade çarpılacak. Yani ikiyi hem bununla hem bununla çarpılmak zorunda. iki x artı iki bir kere ikiden bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? iki diyeceğiz. Eksi Aynı şekilde üçü hem buna hem buna dağıtırsak üç x artı altı bölü üç eşittir altı olacak. Şimdi deminki soru kıvamına geldi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Rasyonel ifade, yani kesirli ifadelerimiz varsa payda eşitleme mantığıyla hareket ediyoruz. Bunu üç ile, bunda ne yapacağız arkadaşlar? iki ile genişleteceğiz. Ne olacak? Buranın paydası altı. üçü dağıtacağım. iki x ile çarpacağım. altı x artı üç kere iki altı eksi iki kere üç altı olacak. iki kere üç x altı x artı iki kere altı ne olacak arkadaşlar? on iki olacak. Eşittir. Ne demem lazım buna? altı demem lazım. Şimdi bakıyoruz. Buradan devam edelim. Ortak altı paydasını aldık. altı x artıyı altıyı aynen yazdık. Dağıtıyorum. Eksi altı x dağıtıyorum. Eksi artının çarpımından eksi on iki olacak. Eşittir altı olacak. Şimdi altı x ile eksi altı x gitti. Yani ortada bilinmeyen kalmadı. Burada altı eksi on iki bölü altı eşittir altı çıktı. E baktım burası zaten altıdan on iki çıkarırsan eksi altı bölü altı eşittir altı. E burası eksi bir yaptı. Ve eksi bir de altıya eşit değildir. Şimdi benim burada ne cevap vermem lazım? Ya böyle bir şeyle sınav anında karşılaştınız. Siz normal yoluyla gittiniz. Hani bu böyle denk geldi. Normalde burada bir net bir değer çıkar ama çıkmadı. Ya böyle garip bir durumla karşılaştığınızda bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Hiçbir x değeri bu denklemi sağlayamaz. Çünkü bakın ortada x falan kalmadı ve siz eksi bir eşittir altı gibi yanlış bir ifade bulduysanız bunun anlamı hiçbir x değeri bu denklemi sağlamaz. Sorunun cevabı ne olacak? X değeri soruyorum, x değeri yok. Arkadaşlar cevap boş küme. Yani bu boş kümenin sembolü. Şıklarda bunu arayacağız. Veya boş kümeyi böyle sembolize etmeyip de küme parantezi açıp içini boşta bırakabilir. Yani ikisinden biri benim cevabım olacaktır. Bu tarz bir şey gördüğümüzde cevaba direkt boş küme diyoruz. Şimdi bunu not olarak da şu şekilde yazarsak mesela işte bir soruda bu böyle bir durum oldu. Onlara dair örnekler yapalım. Mesela siz sorunun sonuna kadar geldiniz. iki x artı on eşittir iki x eksi sekiz gibi bir şey buldunuz. Başka bir not. Geldiniz beş x artı üç eşittir beş x artı üç buldunuz. Başka bir not.
iki x artı beş küçüktür iki x artı dokuz buldunuz. Bir diğer notta iki x artı on ya da buna üç x diyelim, fark etmez, hep iki x olmasın. Küçüktür diyelim üç x eksi beş. Şimdi siz böyle durumlarla karşılaştığınızda hani ne cevap vereceksiniz? Onunla ilgili yorumlarımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar, demin eksi bir eşittir altı gibi mantık dışı bir durum çıktığında mantık dışı olduğunu boş kümeyle ne yaptık? Sembolize ettik. Yani durum mantıklıysa cevap R. Yani reel sayıların hepsi. Bunun anlamı şu. Sizin bulduğunuz şey net bir ifade, doğru bir ifade ise bütün x değerleri için o denklem sağlar. Yani R dediğiniz şey arkadaşlar, x bütün reel sayıları ne varsa o denklem için alabilir. Ama durum mantıklı değilse, mantıklı değilse hiçbir x değeri için o denklem sağlamaz. Cevap ne olur arkadaşlar? Boş küme olur. Şimdi biz notlarda onu arayacağız. Bakalım. Şimdi bilim katsayılar hep aynı. Yani bunları siz iki x'i ister bunu tarafa atın, bunu bu tarafa atın. Yani bilinmeyenlerine gideceği durumlar. Bakın dört örnekte öyle. beş x ister bunu buraya at, ister bunu buraya at, gider. Burada da gider, burada da gider. Böyle durumlarda zaten bu notlar geçerli. Şimdi bakıyoruz. iki x artı on, iki x eksi sekiz. Şimdi buralar eşit. E bunların komple eşit olması. E artı on eksi sekiz nasıl eşit olabilir? Olamaz. Durum mantıklı bir durumu değil. O zaman hiçbir x değeri için bu denklem sağlamaz. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? Boş küme olacak. İkinci nota bakalım. beş x artı üç eşittir beş x artı üç. Evet yani bunun manası da şu. X'e vereceğin şeyin bir önemi yok yani. Bütün değerler ne verirsen ver x'e bu denklem sağlar. Yani x'e burada verdiğin değer neyse burada da aynısı olacak ve aynı katsayı ve aynı artı değerle toplandığında yine sana her zaman eşitliği sağlayacaktır. Böyle bir durumdan cevaba R, yani bütün reel sayıları alabilir diyoruz. Şimdi bakın iki x artı beş küçüktür iki x artı dokuz. Şimdi iki x'ler ortaksa bunun yanında beş var, bunun yanında dokuz var. E bu da küçük olduğu görülüyor. Bu taraf daha altta kalacak. Doğru bir ifade mi? Evet, mantıklı bir ifade. O zaman arkadaşlar mantıklıysa cevap R olacak. Yani ne verirsen ver x'e bu denklem sağlar. Ama şuna dikkat edin. Bakın üç x, ikisinde de üç x. Burada artı on gibi bir şey var. Burada eksi beş, yani daha alçak ama bu tarafa küçüktür demiş. Yanlış bir ifade, yani mantıklı bir ifade değil. O zaman hiçbir x değeri için arkadaşlar bu denklem ne yapmayacaktır? Sağlamayacaktır. Bu çok önemli bir durum yani hani böyle bir durumla karşılaştığımızda neyi işaretleyeceğimizi de bilmemiz tabii ki önemlidir.